İnsanları çaresiz bırak, iç organlarından roket bile yaparlar. Evet, bu tamamen aslında çaresizliğin içinde çıkan bir yaşama şansı. Yani herkese selamlar arkadaşlar. Göçmen Okur kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Hepinizi çok özledim. Umarım herkes çok iyidir. E, burayı konuşmayı, sohbet etmeyi, kitaplardan bahsetmeyi zaten çok sevdiğimi artık biliyorsunuz. Ama şöyle bir şey de olmaya başladı. Hani konuşmadığım hafta, video yüklemediğim hafta ya da bir video çekmediğim hafta gerçekten çok fazla özlediğimi hissediyorum sizi. Yani buraya çok fazla alışmışım ve duygularımı buradan ifade etmeyi, sizinle buradan sohbet etmeyi gerçekten çok sevmeye başlamışım ben. Bunu da tabii ki sizinle paylaşmak istedim. Evet, bugün yine çok güzel bir kitabımız var. Aslında herkesin neredeyse bildiği bir kitap. Kitaba ek olarak yine aynı kitabın bir filmini de önereceğim size. Tabii ki eğer kanala abone olursanız çok memnun olurum, çok mutlu olurum ve yorumlarınızı da mutlaka bekliyorum arkadaşlar. Çünkü dilerseniz artık hiç uzatmayayım ben lafı ve videomuza başlayalım arkadaşlar. Hepinizin çok bildiğine inandığım bir kitap aslında. En azından kitapla ilgisi olan birçok insan mutlaka Stefan Zweig'in Satranç kitabını duymuştur arkadaşlarım. Evet, ben çok uzun zaman önce aslında okumuştum bir kitabı. Ama e, videoyu çekeceğim için bir kere daha üstünden geçmek istedim ve gerçekten okuyunca bir daha aynı etkiyi ve aynı hissi yakaladım ben kitaptan. Gerçekten inanılmaz bir psikolojik etkisi olan, yani psikolojiyi gerçekten çok derin incelemiş bir yazarın kaleminden geçiyor bence. Ve Zweig gerçekten bunu çok güzel başarmış. Ve aslında bu e, yazarımızın ölümünden önceki son kitabı da diyebiliriz. Yani en son bunu yazıp ondan sonra e, intihar ediyor maalesef. Ve aslında E, bunun için de çok önemli. Çünkü yazarımızın, yani Stefan Zweig'in aslında hissini, duygusunu da buradan bir noktada yakalayabiliyoruz. Ve kitabın asıl konusu aslında satranç üstüne geçiyor olabilir. Ama genel çerçevede baktığımızda Nazilerden insanların o yaşadığı psikolojik baskıyı kitabı o kadar güzel yansıtmış ki ve ne acıdır ki aslında Zweig zaten bu sebepten dolayı intihar ediyor. Yani e, aslında kaçıp gidiyor. Hani Nazi'nin zulmünün altında kalan bir yazar değil. Kaçıp gidiyor başka ülkelere ama ne kadar dışarıda da olursanız olun dünyanın herhangi bir yerinde bir eziyet ve bir vahşetin olduğunu bildiğinizde eğer hassas kalpli bir insansanız işte dayanamıyorsunuz ve bu kitapta da aslında biz e, bu duyguyu yakalayabiliyoruz. Doktor B bir avukat ve e, avukatlık işlerini yapıyor. Hanedanlığın mal varlıklarını yönetiyor. İşte e, aslında mali işlerine bakıyor diyebiliriz. Ve Naziler de bu dönemde tabii o mal varlıklarına el koymak istiyor. Nazilerin Doktor B'ye uyguladığı şiddet tarzı biraz daha farklı bir şiddet. Yani Daha psikoloji üzerine, daha aslında bir insanın beynine el koymak, vücuduna, özgürlüğüne, bireyselliğine, her şeyine el koymak üzerine yazılan bir kitap ve Doktor B'yi bir otele kapatıp camları olmayan, hiçbir şey olmayan bir yatak, bir lavabo ve bir oda, bomboş bir oda düşünün. Herhangi bir kalem, herhangi bir kitap, her şeyin yasak olduğu ve kimseyle görüşemediği, hiçbir şekilde kimseyle iletişim kuramadığı bir odaya kapatılıyor ve burada bir yerden sonra hani illallah edip artık pes edip aslında o mal varlıklarının nerede olduğunu, kime ait olduğunu, nerelerde olduğunu e, Nazilere söylemesini bekliyorlar. Tabii bu dışarıdan bakınca o dönem yaşanan işkencelerin yanında, çünkü biliyoruz hani artık bu konuya az buçuk e, ilgisi olan herkes bilir. Hatta ilgisi olmayan insanlar bile aslında Nazilerin insanlara o dönemde nasıl işkenceler yaptığını az çok biliyor. Ama bu defa farklı bir tarz uyguluyor. Peki bu tarz diğerinin yanında daha mı hafif kalıyor? Kesinlikle hayır arkadaşlar. Özgürlük sadece bir cezaevine kapatılmak değil. Çünkü bir cezaevine kapatıldığınızda bazen dışarıdan gördüğünüz o gökyüzü bile sizin için bir umut vaat edebilir. Ama bu adamın haksız yere tamamen gün ışığından mahrum, insanlarla hiçbir insanla konuşmadığı, yapayalnız bırakılan bir insanın aslında psikolojik olarak çöküntüsü e, diğerlerine nazaran daha hafif kalmıyor. Yani o da hemen hemen aslında aynı işkenceye maruz kalmış gibi oluyor. Ve hatta kitapta e, keşke ben de bir maalesef kampta olsaydım diyebilecek kadar kötü etkileniyor. Çünkü yani hayattaki en değerli şeyimiz belki de özgürlüğümüz. Doktor bir tabii uzunca bir süre o otelde kalıyor ama ben bütün hikayesi anlatmayacağım bu defa. Çünkü zaten kısa bir kitap. yetmiş seksen sayfa bir kitap. Onun için bütün hikayeyi anlatmayacağım ama kafayı yemeye aslında ramak kala bir kitapla karşılaşıyor tesadüfen. Yani sorguya gidip gelirkenki süreçte geçiyor bu ve kitabı alıp e, odasına kaçıyor. Tabii bilmiyor ne kitap olduğunu ve odasına geldiğinde bir satranç kitabı olduğunu görüyor. Biraz hayal kırıklığına uğruyor çünkü hani çok da fazla ilgisi yok. Ama bir yerden sonra satranç aslında onun o odada yaşama e, sebebi oluyor. Herhangi elinde satranca dair hiçbir şey olmadığı halde o odada, o yatağın üstünde, o hayal gücünde bir satranç oyunu kuruyor kendine ve aylarca bu şekilde yüzlerce oyun oynuyor. Hatta ona verilen ekmekleri böyle birleştirip kurutup ondan işte satrancın taşlarını, piyonlarını, atlarını yapıyor ve bununla aslında orada yaşama tutunmaya çalışıyor arkadaşlar. Ve bir yerden sonra da zaten artık kafayı yiyecek duruma geliyor. Yani artık sinir krizleri geçirecek hale geliyor ve hastaneye kaldırılınca da doktor onun artık orada olmaması gerektiğini, hani adamın kafası gitmiş diyor Gestapo'ya ve salıverilmesi gerektiğini söylüyorlar. Ve onu oradan sürüyorlar arkadaşlar. Bin bir gemiye ve git diyorlar. Ve o gemide dünya şampiyonu, kimsenin yenemediği dünya şampiyonunu yeniyor ve biz burada böyle çok duygusal bir şey okuyoruz. Çok o dokunaklı bir şey okuyoruz. Bir insanın isterse eğer Her durumda, her şartta kendini ayakta tutabilecek bir şey bulabildiğini görüyoruz. Şimdi tabii bazı insanlar bu kitaba şöyle yaklaşıyor. Hani bir Martin Eden'ın başarı hikayesi gibi falan yaklaşıyorlar. Aslında ben olaya bu şekilde yaklaşmıyorum arkadaşlar. Ben hatta Hakan Günday'ın daha kitabında sizinle paylaşmıştım daha önce. İnsanları çaresiz bırak, iç organlarından roket bile yaparlar. Evet, bu tamamen aslında çaresizliğin içinde çıkan bir yaşama şansı. Yani eğer Doktor B satrançla tanışmasaydı muhtemelen sonunda gerçekten delirmiş bir adam olacaktı. Satrançla kafayı yemiş olabilir ama en azından yaşamak için bir sebep buluyor. Yani aslında burada e, olay bir başarı hikayesi değil. Çünkü başarı hikayesi ben, bana göre şöyle bir şey. Bir insan hayatında kendine bir hedef belirler ve o hedefe gitmek için elinden gelen her şeyi yapar. Bu bir bence başarı hikayesidir. Satrançtaki başarı hikayesi değil midir? Tabii ki başarı hikayesidir. Ama şöyle bir başarı hikayesi değil. Yani doktor bir hayatı boyunca ben çok iyi bir satranç oyuncusu olacağım ve herkesi yeneceğim e, durumundan kalkıp da satrancı öğrenen bir adam değil. Aksine aslında bizim insani içgüdümüzle yaşamda kalabilme, hayatta kalabilme, ayakta kalabilme durumumuzu gösteriyor. Yani bir insanın hayatta isteyeceği son şey bence ölmektir. Yani ölmek istemiyor, yok olmak istemiyor, delirmek istemiyor, o yalnızlıkta kaybolup gitmek istemiyor ve bunun için kendine bu yolu buluyor ve aslında bulmaktan ziyade evet kader karşısına böyle bir kitap çıkarıyor ve o da bunun onun için o odada yaşayabilmesinin tek sebebi ve amacı olabileceğini fark ettiği için satrancı öğreniyor. Burada aslında bence en önemlisi bireyin hayal dünyası. Yani şöyle düşünün, bir dünya şampiyonunu yenebilecek kadar hayal dünyanızda satranç oynayabildiğinizi düşünsenize. Hayatınızda dokunmamışsınız herhangi bir taşa veya satranç tahtasına ama bir dünya şampiyonunu yenebiliyorsunuz. Bu bence en önemli kısmı. Hayal dünyamız. Öyle bir yaratılışa sahibiz ki aslında, yani hayal dünyamız sayesinde gerçekten başaramayacağımız hiçbir şey yok bu hayatta. Ve bizi ayakta tutan, bizi yaşama bağlayan şey bana göre her şeyden önce hayal dünyamız. Çünkü bizler hayal kuruyoruz, amaçlar, hedefler belirliyoruz. Bizi bir şekilde yaşamın içinde var edecek ya da tutacak şeyler belirleyip o hayal dünyası üzerinden aslında bir yaşam çiziyoruz kendimize. Şimdi bir de kitaba ek olarak da bir film de önereceğim demiştim size. Ben geçen aylarda sinemada izledim. Aslında sizinle bunu Instagram'da paylaşmıştım. Yine aynı kitabın uyarlaması aslında satranç filmi. Kitapla aynı gidiyor. Sadece şöyle biraz daha o dönemde, yani kitapta verilmediği haliyle Nazilerin Doktor B'ye yaptığı metodu daha aslında acıklı bir şekilde gösteriyor bize. Yani biz daha net görüyoruz. Kitap tamamen bizim hayal dünyamıza bırakılmış ama film işte bizim o hayal dünyamızı biraz daha genişletilmiş halini düşünebilirsiniz. Kitap daha ziyade böyle avukatın o satrancı öğrenme hikayesini çok ağır belirtiyor ama filmde biraz daha duygusal ve dramatik durumlar da var. Biraz daha böyle Adamın aslında nereden nereye geldiğini gösterenler var. Bir de tabii dünya şampiyonunun da aynı zamanda hikayesini görüyor olmak, onu da canlandırdığımızın daha duygusal halini yaşamak gerçekten güzeldi. Kitapla film arasında gerçekten çok küçük minicik farklılıklar var. O da tabii ki bir kurgu olmasından kaynaklanıyor. Ben çok seveceğinize inanıyorum arkadaşlar. Kesinlikle okumanızı çok isterim. Filmini de izlemenizi çok isterim ve eminim siz de çok seveceksinizdir. Bundan yüz sene öncesine kadar gerçekten çok zorlu şeylerin içinden geçiyorlardı. Yani bizim şu anda yaşadığımız hayatın aslında belki de onda biri bile ellerinde değildi ve onlar o durumlarda bile her alanda kendilerini geliştirebilecek bir fırsat buldular. Düşünsenize, Nazi'nin kontrolündeki bir oteldesiniz, bir işkenceye maruz kalıyorsunuz ve siz o yokluğun içinde kendi hayal dünyanızda bir satranç şampiyonu olabiliyorsunuz. Ve şöyle düşünün, bizler bugün bazen oturduğumuz yerden benim canım sıkılıyor diyebilecek bencilliğe düşüyoruz maalesef. Bu kadar varlığın içinde, bu kadar gelişmiş dünyanın içinde kendimizi geliştiremiyorsak, sıkılmaya fırsat buluyorsak bence bu biraz da bizim suçumuzdur. Hayatta kendimize amaç edinmek, yaşama tutunmak için kesinlikle hedeflerimiz olması gerektiğini artık bilmemiz gerekiyor. Çünkü hedefsiz ve amaçsız insan aslında bomboş yaşıyor. Mutlaka bir hedef, mutlaka bir amaç olmalı. Bu dilerseniz Martin Eden'daki gibi tamamen kendinizi görmek istediğiniz yer olabilir. Dilerseniz baskı altındaki Doktor B'nin, Gestapo'nun, Nazilerin işkencesi altında yaşama tutunabilme hedefi. Hiç fark etmez. Yeter ki hayatta bir hedefi olsun insanın. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Yorumlarınızı, beğenilerinizi mutlaka bekliyorum arkadaşlarım. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.